Ne güzel olmuş herifler ya.
O hayvan ne yapıyor orada? Ali. Ya buna bir kaset yapak oğlum.
Ne cevher var değil mi bizim oğlanda?
Ya nedir ya?
Bak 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 serserinin hareketlerine bak. Ay gidip ısıracağım bir tarafını şimdi. Bak görüyor musun? Arda'nın kılları ağarmış. Karı kimi kırpıyor hala.
He is my great grandson.
Really?
D J Mehmetcan.
Ben beni bilemedim, ben beni yenemedim, kalbine giremedim. Ok gibi yok gibi çok gibi oldum. Yap dedi dur dedi, dur dedi yap dedi. Derdimi bilemedi, yat dedi kül dedi, mum gibi söndüm. Ben beni bilemedim, ben beni yenemedim, kalbine giremedim. Ok gibi yok gibi çok gibi oldum. Yap dedi dur dedi, dur dedi yap dedi. Derdimi bilemedi, yat dedi kül dedi, mum gibi söndüm. Ormanlarda kaldık, yeşil ormanda. Çocuklar çiçektir, açar ormanda. Toplandık kardeşler, güzel ormanda. Kuşlar ve böcekler uçar ormanda. Kan dedi kanadıma, yan dedi yanağıma, gel dedi yamacıma, sen gibi ben gibi biz gibi olduk. Tek dedi tek dedi, yak dedi yakaladı, kaç dedi kaçamadı, bir beni bir seni kendimi tuttum. Kan dedi kanadıma, yan dedi yanağıma, gel dedi yamacıma, sen gibi ben gibi biz gibi olduk. Tek dedi tek dedi, yak dedi yakaladı, kaç dedi kaçamadı, bir beni bir seni kendimi tuttum. Ormanlarda kaldık, yeşil ormanda. Çocuklar çiçektir, açar ormanda. Toplandık kardeşler, güzel ormanda. Kuşlar ve böcekler uçar ormanda. Ormanlarda kaldık, yeşil ormanda. Çocuklar çiçektir, açar ormanda. Toplandık kardeşler, güzel ormanda. Kuşlar ve böcekler uçar ormanda.